Ben birkaç parça eşya almak için gelmiştim. Bu akşam annemde kalmam daha uygun olur.
Gerek yok. Ben gidiyorum zaten.
Nereye gideceksin? Rahatsız olmasaydın.
Belki otele. Belki de Celal'e. Sorun değil. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hayrola kahraman? Bu saatte nereye böyle?
Celal'e baba. Biliyorsun sohbetiyle sabaha görürüz. Yarın oradan şirkete giderim diye birkaç parça bir şey aldım yanıma.
Bana söyleyemediğin bir derdin, bir sıkıntın yok değil mi oğlum?
Kendimi hiç bu kadar iyi hissetmemiştim baba. Merak etme. Yarın görüşürüz.
Dayı, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yemekte değil miydiniz siz bugün? Niye geldin?
Yemekten erken çıktım. Sen ne arıyorsun bu saatte burada?
Elif'i doktora götürdüm. Bebeğin kontrolü varmış bugün, sonra da kalayım dedim.
Kahraman Bey?
Bugün bebeğin kontrolleri varmış. Neden haber vermedin bana?
Ha evet. Ee, Kerem Bey Defne Hanım'la yemekte olduğunuzu söyleyince rahatsız etmeyelim dedik.
Abla! Durduruyorum filmi.
Nazlı sen seyretmeye devam et. Geliyorum ben.
Film mi izliyorsunuz?
Elif'in canı sıkkındı bugün. Biraz moral olur dedim.
Peki. Ben rahatsız etmeyeyim o zaman sizi. Yarın sana bir sürprizim var. Eğer uygun olursan sabah aldırtırım.
Olur.
Hadi gidelim Kenan.
Sen git dayı. Film bitsin gelirim ben.
Peki. Nasıl istersen. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba.
Merhaba. Ben yalnız gelirsin diye düşünmüştüm.
Dün de konuştuk, doğru olmazdı.
Günaydın.
Günaydın. Okul nasıl gidiyor?
Birkaç gündür gidemiyorum. Ablam korktuğu için göndermedi.
Neden korkuyorsun?
E Maksut okulunu öğrenirse diye endişe ettim ben.
Korkmana hiç gerek yok. Ben adamlara talimat veririm. Sabah akşam seni götürüp getirirler. Olur mu?
Özel koruma mı olacak yani? Çok havalı.
Hadi gelin. Bakalım yeni evinizi beğenecek misiniz?
Nasıl? Burada mı kalacağız?
Hayır, burada kalmayacaksınız. Artık burada yaşayacaksınız.
Nasıl yani, ben anlamadım.
Bu ev bizim mi?
Hem de tamamen.
Abla inanabiliyor musun? Baksana şuraya.
Nazlı bir saniye. Biz bunu kabul edemeyiz.
Elif bir dinle beni.
Hayır, siz beni dinleyin. Gerçekten biz bunu kabul edemeyiz.
Elif lütfen. Az önce Nazlı'nın korktuğunu söyledim. Yani size çok kötü şeyler yaşattım. Ne verirsen vereyim hiçbir şey karnındaki bebekten daha değerli olamaz. İzin ver de vicdan terazimi dengeleyeyim. Lütfen. Size olan borcumu ödeyeyim.
Abla lütfen, lütfen ya. Oley be canım abla. Böyle bir evimizin olacağını hayal bile edemezdim. Çok teşekkür ederim. Hadi abla gel içini gezelim.
Neden yapıyorsun bunu?
Ben sadece senin mutlu olmanı istiyorum da ondan. Elif, sen benim için tahmin ettiğinden çok çok daha değerlisin. Nasıl, beğendin mi?
Bayıldım. Her şey çok güzel. Odaları, mutfağı, banyosu. Daha doğrusu banyoları.
Sen nasıl buldun?
Ya ben ne diyebilirim ki? Her şey çok güzel ama...
Ama ne?
Ama biz doğumdan sonra burada kalmayız. E, büyük ihtimalle Hatay'a döneriz.
Ben hiç öyle düşünmüyorum. Bence sen minik ışığından bu kadar uzak kalamazsın. Hadi gelin, size bir sürprizim daha var. Gel.
Abla inanmıyorum, bebek odası bile var. Şu oyuncaklara bak, çok tatlılar.
Böyle bir odaya hiç gerek yoktu.
Neden olmasın?
E, çünkü yani doğduktan sonra onu göremeyeceğim ben. Bizimle kalmayacak.
Burada bir odası olmasın mı? Belki arada sırada seni ziyarete gelir. İstemez misin?
Her zaman isterim.
Çok güzel bunlar. Bir an toprağın büyüyüp buraya geldiğini hayal ettim. Acaba bana nasıl seslenirdi? Elif abla mı, Elif teyze mi?
Sana artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak demiştim, hatırlıyor musun?
Evet. Hatta ne senin, ne benim, ne de bebek için demiştin.
Bu akşam ikimiz için bir yer ayırttırdım. Saat sekiz gibi gelip alacaklar seni. Artık konuşmamız gerek.
Kahraman, bunu ne olur yapma. Bu ev, sen, bu odadaki her şey... Bunların hepsi benim için bir rüya. Ben bu rüyanın kimsenin kabusu olmasını istemiyorum.
Elif, söyleyeceklerim herkesten, her şeyden daha önemli. Benim bunları söylemem lazım. Senin de duyman lazım. O yüzden ne olursa olsun konuşacağız. Tamam mı?
Tamam. Anne.
Hı?
Kıymet Hanım çıkarken ne söyledi sana?
Hiç. Öyle havadan sudan.
İyi de elimizi çabuk tutalım dedi. Ne demek istedi? Ne saklıyorsun benden? Annem. Güzel annem. Ne olur bir şey söyle.
E, yok canım. Aksine senin için üzüldüğünü söyledi. Yani yarın öbür gün karnın daha çok belli olduğunda laf söz olur diye korkuyorum dedi.
Ben onun derdini biliyorum ya. Neyse.
Elif, galiba kadın haklı. Yani insanlar konuşmaya başlamadan seni karnındaki bebekle kabul edecek birini bulup seni evlendirsek ne dersin?
Ne? Anne. Anne ne evlenmesi? Ne saçmalıyorsun sen? Kıymet Hanım'ın lafına bakıp bana bunu mu söylüyorsun?
Peki ne yapacağız Elif? Ha? Zaten gazetede boy boy fotoğraflarınız çıktı kızım. Karnın iyice belirginleşmeye başladıktan sonra ne olacak? O zaman da Kahraman Bey'in kapatması diyecekler.
Anne.
Seni mutlaka biriyle evlendirmemiz lazım. Başka yolumuz yok Elif.
Bakıyorum da ana kız şimdiden evlilik planları yapmaya başlamışsınız.
Ne işiniz var sizin burada?
Kendi evime gelirken sana sormayacağım. Hiç boşuna plan yapmayın Sultan Hanım. Kızınız işini çoktan halletmiş bile.
Ne diyorsun sen?
Ona sorun, o daha iyi biliyor. Kocamı takmış koluna, ortalıklarda karısıyım diye dolanıyor.
Elif.
Yalan söylüyor anne. Ben oraya Nazlı'yla gittim, sen de biliyorsun. Kimseye de karısıyım falan demedim.
Ev mi tutmuş, ev mi almış? İkisi çok farklı şeyler.
Ben bir şey söylemedim Defne Hanım. Kendi isteğiyle almış o evi.
Ablam doğruyu söylüyor. Ben de oradaydım. Kahraman Bey ısrar etti. Size olan borcumu ödemek için aldım bu evi dedi.
Bebek odası borca dahil miymiş peki? Onu söyledi mi?
Ara sıra getirir size gösteririm dedi. Ne var bunda?
Doğru söylüyorsun. İnsanın kendi bebeğini görmesinden daha doğal ne olabilir ki hayatta?
Defne Hanım, bu bebeği ben taşısam da, ona ben can versem de bebek sizin bebeğiniz. Kahraman Bey'in kötü bir niyeti yok. Aramızda bir bağ olduğunu düşünüyor. Hepsi bu.
Yazık sana.
Defne Hanım, yeter artık.
Sana gerçekten acıyorum Elif.
Sözlerinize dikkat edin. Ortada sadece bir yanlış anlaşılma var, hepsi bu.
İlk defa doğru bir laf ettin Elifciğim. Ortada gerçekten büyük bir yanlış anlaşılma var. O da ne biliyor musun? Karnındaki bebek senin.
Neden bahsediyorsunuz siz ha? Ne demek şimdi bu?
Doğru duydun. O bebek benim değil, senin bebeğin. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim sana. Karnındaki bebek kahramanla ikinizin. Karnındaki bebek senin. Kahramanla ikinizin.
Kolay gelsin Ziya Bey. Bölmüyorum umarım.
Estağfurullah efendim, buyurun, buyurun.
Ben yarım kalan konuşmamızı tamamlamak için geldim.
En son kahramanla ilgili bir şey söyleyecektiniz sanırım. Ama Kıymet Hanım'ın yanında konuşmak istemediniz belli ki.
Doğru düşünmüşsünüz. Yalnız bir konuda yanlışınız var. Ben oğlunuzla alakalı konuşmak istiyorum derken kahramanı değil, Yakup'u kastetmiştim.
Ne o? Şaştınız kaldınız bakıyorum. Gerçek çok mu acı geldi?
Doğru, doğru mu bu? Bebek Elif'in mi? Kızım bak doğruyu söyle. Böyle bir şeyin yalanı olmaz. Büyük günaha girersin.
Size yalan borcum yok benim. Doğru duydunuz. Kızınızın karnındaki bebek benim değil. Elif'in. Elif'le kahramanın bebeği.
Böyle bir şey olamaz. Olamaz. Kahraman söylerdi bana.
Sen hala kahramana güvenmeye devam et.
A- ama nasıl olur? Ben inanamıyorum.
Hala anlamadın mı sen? Kahraman seni basbayağı kandırdı. Bir an bile tereddüt etmeden kullandı seni. Bebeği senden alıp benim kucağıma verecekti. En başından beri biliyordu her şeyi. Ben ilk öğrendiğim zaman seninle konuşmak istedim. Kahraman da söyledim. Yapma dedim, yazık kıza. Gel anlatalım her şeyi dedim. Buna izin vermedi. O bebek doğacak dedi. Elif asla bilmeyecek dedi. Neden biliyor musun? Eğer bebeğin senin olduğunu sana söylersek alıp gitmenden korktu. Bize vermez dedi. Bu yüzden kabul etmedi. Ne dediysem dinletemedim. Kahramanın tek bir amacı var. Bebek doğana kadar sana iyi davranmak. Doğduktan sonra onu alıp bana verecek. Seni de hayatımızdan çıkartacak. Tek amacı bu.
Yalan söylüyorsun.
Peki Elif. Sen neye inanmak istiyorsan ona inan. Sadece tek bir soruma cevap ver. Ben bu bebekten neden bu kadar nefret ediyorum sanıyorsun? Hayatta en çok istediğim şey bir bebekken neden bir anda tahammülsüz oldum?
Çünkü bana bir bebeğim olacağını söylediler. Ama sonra ne hikmetse o bebek sana ait çıktı. Kahraman sadece seni değil, beni de kandırdı Elif. O bebeğin annesinin sen olduğunu öğrendiğim günden beri o bebekten de senden de nefret ediyorum. Kusura bakma, elimde değil. Hatta sana bir şey daha söyleyeyim mi? Elif, seni zehirlemeye çalıştım ben. Sırf bebeği düşürmen için. Sana konakta ısrarla süt içirmeye çalıştığım günü hatırlıyor musun? Tamam mı? Hepsi bitecek. Defne Hanım. Hepsi dedim. Şimdi neye inanmak istiyorsan ona inanmakta özgürsün. İster kahramana, ister bana. Kendi bebeğini taşıyacaksın. Besleyeceksin. Onun her hareketini, her tekmesini hissedeceksin. Günler geçtikçe alışacaksın. Kalp atışlarını dinleyeceksin. Gitgide daha çok bağlanacaksın. Sonra ne olacak peki? Bebeğini senden alacak kahraman. Tek amacı bu. Maalesef gerçek bu Elifciğim. Çok üzgünüm.
Kızım. Kızım.
Alo. Elif Hanım'ı hemen alıyorsun. Söylediğim adrese getiriyorsun. Tamam.
Elif'im. Bak biz hep yanındayız kuzum. Elif beni duyuyor musun? Nazlı bir bardak su getir. Canım.
Alo Elif. Geliyorsun değil mi? Bir problem yok.
Geliyorum.
Tamam. Bekliyorum.